Of all times. We met like in a movie, so meant to last forever. And what you're doing to me feels so fine. Angel, I wake up and live my dreams endlessly.
Gökhan. Gökhan bir numara. Devam, devam, devam.
Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart?
Haydi.
The beat's going always louder like there's no limit.
Çilem geliyor 2 numara.
Feels like there's no way back.
Bravo, bravo beyler, bravo bayanlar. Devam ediyoruz. Hadi Kemal, bir kez daha.
Baby, I read all answers in your exotic movements. You are the greatest dancer of all times. You make me feel so special.
Önümüzdeki sırada Kemal önümüzde de dans etsin diyenler alkışlasın.
No one can kiss like you do. Magic, it's your profession. Feels so fine.
Hatice.
Angel, I wake up and live my dreams endlessly.
Hadi görelim. İşte tempo.
Crazy for you. Can you feel the rhythm in my heart? The beat's going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit. Feels like there's no way back. Can you feel the rhythm in my heart?
Peki, teşekkür ediyoruz.
The beat's going boom, bang, bang. Always louder like there's no limit.
Teşekkür ediyoruz.
Feels like there's no way back.
Durduk. Durduk, durduk, durduk. Birazdan Kolbastı ekibi burada olacak. Onu hemen anons etmiş olalım. Ondan sonra ne var? Ne idmanı? Ya tamam, rugby antrenmanı olsun. Tamam, o zaman dansın finalini yapalım öyle. Tamam, doğru diyorsun. Peki tamam. Şimdi arkadaşlar duruyorsunuz. Bir sonraki bölüme geçmeden önce hemen hazırlıkları yapalım. Son iki bölümümüz var. Birazdan soracağım ama Hatice'den başlayacağız bu kez. Hemen bir anons daha yapalım. Gençlik Meclisi 33 nolu Gençlik Meclisi standında ödüllerin olduğu bir yarışma başlıyormuş. Kaçırmayın. Ödüller güzelmiş. 33 nolu Gençlik Meclisi standı. Ödül varmış ve güzelmiş. Söylemiş olalım. Oraya da ilginizi bekliyoruz. Ve işte geldi müzik. Hatice ile başlıyoruz. Hatice, geliyorsun Hatice. Müzik geldi. Hop. Hop, hop.
Taner geliyor. Hop! Bravo. Devam ediyoruz Gökhan. Çilem sen de gel. Madem öyle onlar ikili yaptı, size de bakın. Pekala durduk, durduk, durduk. Çok özür diliyorum. Hızlı gitmek zorundayız. Alkışlayın bu arkadaşları. Son bölümü yapıyoruz ve finale geçiyoruz. Bu arada Anadolu Jet'e gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Anadolu Jet sevdiklerinize en ucuz, en hesaplı, en konforlu, biliyorsunuz Samsun'dan Ankara'ya ve Ankara'dan yurdun dört bir tarafına uçuruyorlar. Ve ekip burada. Ayşegül Hanım ve ekibini bir alkışlayın lütfen Anadolu Jet'i. Dün bir uçak bileti verdiler. Bu gerçekten öğrencilere gösterdiğiniz ilgiyi ve saygıyı da gösteriyor. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bir tane daha var. Bunu da birazdan vereceğiz. Bu finalistlerden, bu gruptan bir finalistten yukarı çıkması lazım. Göreceğiz. 5 kişi son yapıyoruz ve ondan sonra bir kişiyi seçeceğiz. Bu gruptan bir kişi seçilecek. Hazırız. Geldi ve Gökhan'dan başlıyoruz tekrar. Koş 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 koş. Öne gel. Vakit kaybetme. Hoppa. 19 Mayıs. İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Serbestsiniz. Oyunculara söylüyorum. Taner, kafanıza göre takılın. Hoppa! Devam et, dans et. Çilem geliyor. Hemen. Kemal geliyor. Değiş.
زي زمان بحبك أحبك وأحلم بيك وأسهر تحت القمر أناديك يا
Kemal Asena'ya Burç'a gitsin diyenler alkışlasın.
يا زي زمان بحبك أحبك وأحلم بيك وأسهر تحت القمر أناديك يا قمر يا قمر، وأغرق وسط وارجع ونعد
Hatice geliyor. Taner geliyor.
Seyirci şokta. Seyirci köpek dansında köpek gördü. <laughs> Yok böyle bir şey. Yalnız oynamayan bir köpek gördük, problem o. Evet, buraya bırakıyoruz tamamen. Bu sonuçta dansçılar vardı, profesyonel dansçılar ve Taner var. Şöyle bir ön tarafa çıkın arkadaşlar. Evet. Şimdi her birini tek tek alkışlayacaksınız ve bir tanesini finale çıkaracaksınız. Bakın bileti vermiyoruz. Finale çıkacaklar. O finalde karşılaşacaklar bir kez daha. En beğendiğinizi ıslık ve çığlıkla destek vereceksiniz arkadaşlar. Hepsini alkışlayacaksınız muhakkak. Çünkü gerçekten 4-5'i de güzeldi. Hatice kalk, yoruldun mu? Kalk kız. Bu daha bir şey değil. Evet. Bir numaradan başlıyoruz. Bir numara Gökhan, ne diyorsunuz? Evet. Teşekkür ederiz. İndirsene ya kızı. <laughs> Yorulmuş mu? Evet. 2 numara Çilem, ne diyorsunuz? Evet. <laughs> Evet. Kemal gerçekten valla gözlerimizi yaşarttı. 2 numara Kemal, ne diyorsunuz? Evet. Özür dilerim. 4 numara Hatice, ne diyorsunuz? Evet. Bu grubun içerisinde en hareketli ve gerçekten en uyumluydu. <laughs> Geldik. 5 numara Taner, ne diyorsunuz? Arkadaşlar o zaman kaçırmayın. Az sonra finalde Taner Septik'in rakibi olacak ve alkışlarla büyük bir final izleyeceğiz. Arkadaşlar Halk Oyunları ekibi çok teşekkür ederiz. Ve Taner buradasın, bir yere gitmiyorsun. Buralarda bir yerde ol. Hatta git Septik'le tanış falan filan. <laughs> İyi olur yani. Evet. Şimdi Septik sen de oradasın, kalıyorsun. Şimdi. Kolbastıyı alalım. Kolbastıdan sonra da bir 4 kişiyle daha bir bölüm daha yapacağız. 4 kişi alacağım. 2 kız 2 erkek. Dansta iyi olan, iddialı olan 4 kişi. Sonra da final yapacağım. Sonra yapacağım final. 3 kişiyle. 3 kişiyle final yapacağım. Bir dakika soralım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Peki. <laughs> Bana bak, getirme beni oraya. Evet. Septik ve Taner bekliyorsunuz. Kol basma serisi hazırlanıyor mu arkadaşlar? Hazır mı? Ha o. Evet evet. Birinci parça. Evet, bu yumurtalara dikkat edin arkadaşlar. Orada yok da şurada var. 1, 2, 3. Evet. Alkışlar mısınız arkadaşlarımızı? Kolbastı ekibi gösterisine başlıyor.